Arkadaşlar, size bugün Game Ticaret'te kredi kartı, banka kartları, İninal kart, Paybyme kart, yani içinde bakiye bulunan tüm kartlarla nasıl alışveriş yapılır bunu anlatacağım. Aynı zamanda mobil ödeme ile e, nasıl alışveriş yapılır bunu da anlatacağım. Bunların ikisi de yirmi dört saat alışveriş imkanı sunar. Epinlerinizi yirmi dört saat bu şekilde sitemizden alabilirsiniz. Game Ticaret'e üye girişi yaptınız. Kredi kartı sekmesine tıkladığınız andan itibaren karşınıza böyle bir ekran gelir. Bu kredi kartı sekmesinde tüm banka kartları, kredi kartları ve İninal kart, Paybyme kart, tüm kartlar geçerlidir. Örneğin yirmi liralık bir bakiye istedik. Buraya yirmi yazdığımız zaman göndere tıkladığımız andan itibaren son teklifin S S L korumalı A P I sistemiyle bağlantılı bir ödeme ekranı gelir. Bu ekranda tüm banka kartları ve tek çekim için kredi kartları buradan, bu sekmeden yapılır. Diğer kartlar, kredi kartları ve e, taksit imkanları için burayı bunları seçersiniz. E, kartlarınızda biriken puanlarla alışveriş için burayı, İninal ve Paybyme kartlar için de bunları seçersiniz. Yapmanız gereken çok basit. Seçiminizi yaptıktan sonra bilgileri, istenilen bilgileri doldurup ödeme yapa tıkladığınız anda bakiyeniz hesabınıza gelir. Bakiyenizin hesaba gelmeme durumu bir, son teklif tarafından güvenlik nedeniyle iptal edilmiştir. iki, kartınızda bakiye yoktur. İki neden haricinde yüzde doksan dokuz oranında bakiyeniz otomatik on yirmi dört saat hesabınıza işlenir. İkinci ödeme seçeneğimiz mobil ödeme. Mobil ödeme seçeneğine tıkladığımızdan itibaren bize üç büyük operatör Avea, Turkcell ve Vodafone'dan herhangi birini seçmemizi ister. Ee, Avea'yı seçtik ve on liralık bakiye yüklemek istedik. Bize hemen ödeme yapacağınız telefon numaranız ve yükleneceğiniz kredi bedeli diyor. Bunlar gelir. Size telefon, buraya telefon numaranızı yazar. Ödeme yapa tıklarsanız e, biz yazalım bir telefon numarası. beş yüz elli beş elli beş elli beş elli beş. Ee, on yedi lira elli dört kuruş toplam sizden para keser. Aynı zamanda bir de mesaj ücreti keser buradaki. Ee, bunu yaptıktan sonra ödeme yapa tıkladığınız andan itibaren mobil ödeme için onay mesajı gönderildi. beş dakika içinde gelen cep telefonunuza gelen mesaja büyük harflerle evet yazıp gönderirseniz ve içinde bakiyeniz varsa veyahut da telefon hattınız e, mobil ödemeye açıksa, e, kapalıysa hemen müşteri hizmetlerini arayıp açtırabilirsiniz. Açıksa otomatikman gene yirmi dört saat boyunca bakiyenize e, işlenerek alışveriş yapma imkanı size sağlar. E, ürünlerimize buradan bakıp istediğiniz ürünü bakiyeniz oldukça alabilir. E, yirmi dört saat boyunca sipariş verebilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Game Ticaret iyi günler diler.